Merhaba. Balkonda durduğunu ve sesini duydum. Evet, öğrendim. Benimle evlenir misin? Pekala. Yarın gelirim. Olur. Ben de bu arada içeri geçeyim. Tamam. Dadılarım da gelir. Biz zaten buradayız prensesim. Aa, peki. Bugün yakışıklı biriyle tanıştım. Peki. Oo, çok gerçekten mi? Evet evet. Çocuklar, evet öyle biriyle tanıştım. Birkaç gün geçer hamile kaldıktan hemen sonra. Aa, dadılarım siz yerde ne yapıyorsunuz? Karnım çok bulanıyor. Şu beşiği şöyle çekelim. O zaman seni hemen doğurayım. Sen doğurmayı nereden biliyorsun kızım? Hastanede çalıştım. Karım doğuruyor, hava fişekler patlasın. Sen nasıl uçtun lan? İyi, biraz saçmalık yapmış olabiliriz. Ben çıkayım. <laughs> Biz buradayız. Biz de şurada bekleyelim. Doğru. Nur olsun, nur olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur oğlum olsun. Amin, amin, amin. Amin. Kız kız olsun, kız olmasın. Amin, amin. Erkek olacak be. Bana ne? Bana ne? Erkek, erkek. Bak, nur topu gibi. Nur topu gibi. Nur topu gibi. Arkadaşlar yorumlarda isterseniz yazın. Kız mı erkek mi diye. Devamını isterseniz bir sonraki bölümde. Ya da şimdi çekeyim. Bu videoyu göndereceğim. İsterseniz yorumlarda bekleyeceğim. Kız ya da erkek. Hangisi? Tahmin etmeye çalışın. Tamam mı? Arkadaşlar ne olur erkek değil. Allah Allah Kur'an çarpsın deyin ya. Lütfen. Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Bence kız. Kız değil. Bence de biz kediler şanslı uğur getiririz. Hı, ben de bilmiyorum ama kız olmasını çok isterim ya da erkek ya da ikiz doğmuştur bilmem. Arkadaşlar yorumlarda göreceğiz. Tamam mı? Yorum atmayı unutmayın. Kız mı erkek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like atın. Tamam mı? Bir de okuma yazması olmayanlar için abone ol tuşu da böyle kırmızı bir yazı olacak, tamam mı? Bildirimleri de açmayı unutmayın. Tabii ki de. Bir sonraki bölümde kız mı erkek mi olduğunu öğreneceğiz. Tamam mı?
Bir de bu arada söyleyeyim, erkeklerin az önce beşikte mavi saç görmüş olabilirsiniz. Ama belki ben erkeğin saçı. Ben mavidir ben. Mavi yaptım çünkü. Erkek maviyi annem sever. Ama belki erkektir. Ben erkeğe saç yapmışımdır belki. Erkekte saç olmaz diyorsanız yanılıyorsunuz. Bazıları çok uzun. Mesela benim şeyim var, amcam, onun saçı çok uzun. Evet. Tamam arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olun. Ne olur. 1000 abone olursanız kanalıma Elif Atar deyin. Zaten bir kanalım var. Bir tane daha çekmek istedim sizler için. Yani bu kanalı sevenler için. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı bir daha diyelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam mı? Bir de çok küçük bir biçim dedesi. Ama ben bakmayayım. Ay, ben de geçeyim şöyle. Abone, abo, abon, abo, oma, oma, unutma. Ha, tamam mı? Tamam, tamam. Ben ne dediğini duydum ama pek konuşamıyor şu anlık. Abone olmayı unutmayın, tamam mı diyor. O pek diyemiyor da. Görüşürüz bir dahaki videoda.